Merhaba arkadaşlar. Bugün size 8-9-1999 sonrası memur olanların EYT'den nasıl yararlanabileceği konusunda konuşacağız. Bu konuyu bir izleyicinin sorduğu örnek bir soru üzerinden detaylıca inceleyeceğiz. EYT düzenlemesiyle birçok kişi erken emeklilik fırsatını yakaladı. Ancak hizmet birleştirme ve geçmiş prim günlerinin doğru hesaplanmasıyla 1999 sonrası memurların da EYT'den yararlanabileceği durumlar olabilir. Önce EYT kanunu nedir onu az çok onunla ilgili bilgi verelim. 7438 sayılı kanun ile düzenlenmiştir ve temel olarak 8-9-99 öncesinde sigortalı olarak yaş şartı aranmadan emeklilik hakkı sağlar. Ancak memur olarak 8-9-99 sonrasında göreve başlayanların EYT'den yararlanabilmesi için geçmişte farklı statülerde çalışmaları veya askerlik borçlanması yapmaları gerekebilir. Burada kritik nokta şudur. Eğer 23.5.2002 tarihinden önceki hizmet sürelerinizin toplamı sigorta başlangıç tarihinizden itibaren geriye doğru hesaplandığında 8-9-99 öncesine dengeliyorsa EYT kapsamına girme ihtimaliniz olabilir. Şimdi sigortalımızın örnek sorusunu okuyalım. Adım AZ demiş. 1.6.1994 31.12.1996 tarihleri arasında 720 gün 4B hizmetim. 1996 yılında 240 gün SSK hizmetim ve 1997-1999 yılları arasında 540 gün askerlik borçlanmam var. 31.8.2004 yılından memur olarak bir işe başladım ve halen çalışıyorum. EYT'den yararlanabilir miyim veya emeklilik şartlarım nedir? Şimdi bu konuyu adım adım inceleyelim. İzleyicimiz 1994'te 4B kapsamında çalışmaya başlamış. Bunun yanında SSK hizmetleri ve askerlik borçlanması da mevcut. EYT'den yararlanma durumu hizmet sürelerinin 23.5.2002'den itibaren geriye doğru hesaplanarak değerlendirilmesiyle netleştireceğiz.
Hizmet birleştirme ile toplam gün sayısını bulup bunu 23.5.2002'den geriye doğru götürelim. 4B hizmeti 720 gün, SSK hizmeti 240 gün, askerlik borçlanması 540 gün, toplam 1500 gün, yani 4 yıl 1 ay yapar. Bu 1500 günü 23.5.2002'den geriye doğru hesapladığımızda 14.4.1998 tarihine ulaşırız. Bu durumda izleyicimiz AZ EYT'den yararlanabilir. Ancak EYT'den emekli olabilmesi için hizmet birleştirme işlemini tamamlaması ve toplamda en az 9000 prim günü ve 25 yıl sigortalık süresini sağlaması gerekir. Mevcut bilgiler ışığında AZ'nin hizmet süresi ve prim gün sayısı bu şartları karşılıyor gibi görünüyor. Ancak kesin bir değerlendirme için SGK'dan hizmet dökümü ve birleştirme işlemlerini tamamlamasını öneriyoruz. Burada 8 Eylül 99 öncesi sigortalıların emeklilik şartlarını görüyorsunuz. Burada erkek 25 yıl 9000 iş gününü de görüyorsunuz. Peki sigortalımız EYT'den yararlanmazsa emeklilik şartları ne olur? AZ memur statüsünde olduğu için 5510 sayılı kanuna tabidir. Erkek memur olarak en az 25 yıl hizmet süresi gereklidir. 2004 yılındaki memuriyet başlangıcına göre kademeli emeklilik yaşı 60 yaş civarında olacaktır. Yani 1.5.2008 31.12.2035 AZ EYT'den yararlanma ihtimali yüksek. Hizmet birleştirme ve askerlik borçlanması işlemlerini yaparak EYT kapsamında emekli olabilir. Ancak kesin bir sonuç için SGK'ya başvurarak hizmet dökümünü kontrol ettirmesi ve gerekli işlemleri tamamlaması önemlidir. Bu işlemleri yapmak için SGK'ya veya E-Devlet üzerinden başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca hizmet birleştirme dilekçesini mutlaka eksiksiz doldurduğunuzdan emin olun. Evet arkadaşlar, umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Eğer siz de benzer bir durumda olduğunuzu düşünüyorsanız yorumlar bölümünde bize yazabilirsiniz. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.